Merhaba arkadaşlar. Bugün bir birkaç e, müşterinin özel e, sipariş için yola çıkıyoruz. Kısa bir turumuz olacak. Gidiş geliş e, seksen, yüz doksan, yüz altmış kilometre. Arabamızı e, yükledik birkaç müşterimizin, özel müşterilerimiz için. Gideceğiz. Bu siparişlerimizi vereceğiz, geri döneceğiz. Bugünlük yolumu kısa yani. Kısa bir yolculuğa çıkıyoruz. Yanımda da bir arkadaş. Ee, yeni e, alıştırıyoruz bazı şoförleri. İşimiz olduğunda onlar gidip geliyorlar. Ee, şimdi yola çıkıyorum birazdan. Görüşmek üzere. Selamlar, saygılar. Güzel insanlar. Bu da benim buranın bir <laughs> e, paketçisi bir arkadaşımız. Çok güzel e, paketleme yapıyor. Kaçtı, videoya görünmek istemiyor. Selamlar, saygılar arkadaşlar. Baklavacı Ali Güloğlu T V'den. İzlemeyi, yorum yapmayı unutmayın. Birazdan yola çıkıyoruz. Selamlar. Merhabalar, selamlar arkadaşlar. Kısa bir turumuz için e, arabamızı yükledik birkaç müşterimizin özel bir, bir iki üç müşteriyi dolaşacağız. Geri yolların etrafını sağlıksız park etmişler. Yazıyordu birisi devam. Yazsın verelim. Hatalı park etmişler. İşte birkaç müşterilerimizin siparişlerini vereceğim. Yola döneceğiz. Bugün yanım, yanımda bizim özel e, hakiki Riştiş pastacı e, yeğenim var. Onur Efendi. Abi dedi dağıtım bana da öğret. Ben hem pasta yapayım hem dağıtım yaparım. Ben de bunu da yanıma aldım yeğenimi. Beraber bir gezip dolaşacağız. İşi severse hem pasta yapacak, yaş pasta, doğum günü pastaları, hem de böyle dağıtıma çıkacak, bana yardımcı olacak. Yolumuza devam edeceğiz böyle arkadaşlar.
Kahraman
Evet arkadaşlar, şimdi e, birazdan otobana çıkmak üzere yola çıktık. Şimdi buranın e, Kalk'ın e, şeyi var, e, pazarı var, görüyorsunuz. Bu, bu Kors ve Kalk'ın özel beraber iki e, yerin burada iki e, şehrin ortasında ufak Köln'e bağlı bir yer. Orada pazarcılık yapıyor arkadaşlar. Çoğunluk Türk. Biz de şimdi buradan yavaş yavaş birazdan otobandayız.
Evet, şimdi e, dört numaralı otobandayım. E, birazdan e, elli dokuza havaalanı yoluna geçeceğim. Şu anda otobandayız yani. Aa, aa, yollar da kalabalık ama e, trafik yok. E, e, böyle kuyruk mu diyorsunuz, trafik mi diyorsunuz? Yok yani, e, fazla yok ama çok yoğun. Ay vay vay vay. İşte böyle birkaç müşterimizi ziyaret ederek e, Köln'e geri döneceğiz. İşte arkadaşlar işte biz böyle. Biz burada alın teriyle bir müşteri bir şey ister. E, yola çıkarız. E, onun a, siparişlerini yerine iletelim diye alın teriyle çalışırız, koştururuz. Bir tane e, halkın seçtiği, parayla seçtiği, para dağıtarak seçtiği bir tane zavallı çıkar. E, Saratlı kasabası gibi bir sürü ufak kasabalarda yolsuzluk yapmaya, milletin ağaçlarını, e, barkını sökmeye devam eder. Yapacak başka iş yok. Aha görüyorsunuz bu yollara bak. Bir tane ağacı sökmek için burada e, kesmiyor. Bir ağacı etrafını yol dolandırıyor. Ağacı kesmiyor. Yolu genişletiyor. Geriden genişletiyor. Bizimkiler de yüz elli iki yüz tane ağacı kesiyor. Kesilmeyecek yerde ağaçları kesiyorlar. İşte bu da en büyük nankörlüktür, terbiyesizliktir. Ondan sonra da yazıyorlar. Yazın ulan yazın. Ben her zaman haklıyım. Sizin gibi düşünenler asla bir şey olamaz. İnsan olamaz. Affedersin, hayvan bile olamaz. Biz işimizi yapıyoruz. Adam oturduğu yerde sıcak koltukta köşeyi dönüyorlar. Bütün yetkilileri devamlı çağırıyorum. Ama bir türlü harekete geçmiyorlar. Ama geçecekler, az kaldı. Geçen bakanın biri beni aradı. Dedi acele etmenize gerek yok. Bir orada değil, her yerde yolsuzluk var dediler. Yolumuza devam arkadaş. Şimdi otoban elli dokuzdayız. Biraz sonra e, beş, beş yüz altmış iki e, Bonn tarafına gireceğiz. beş yüz altmış iki numaralı otobana. Oralarda tüm inşaat. Oradan sonra ilk müşterimize kırk kilometre. Ee, orada bir çayımızı içeceğiz. Biraz dinleneceğiz. Kısa bir yol ama bir çay içiyoruz. Muhabbet ediyoruz arkadaşlarla. Ondan sonra yolumuza devam. Bad Breisig'de, e, Neuwied'deki olan müşterilerimize e, siparişlerini yerine ileteceğiz. Geri yolumuza devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi hava, kar havası var. Sert bir hava. Ee, ama e, yapacak bir şey yok. Mecbur müşterileri e, vermiş olduğu siparişleri yerlerine getirmek için yerlerine mücadele ediyoruz. Evet, şimdi e, elli dokuzdan ayrıldık. beş yüz altmış iki Bonn tarafına beş yüz altmış iki numaralı yola giriyoruz. Gördüğün gibi yağmurlu ve karlı hava olacak herhalde. Havanın durumunu da görüyorsunuz. Yolumuza e, devam. Az sonra inşaata giriyoruz. Buranın inşaatı tam beş senedir sürüyor. beş. Burada büyük bir köprü yapıyorlar. Onun inşaatı devam ediyor.
Fester Blitzer fünfzig Stundenkilometer. Achtung, Baustelle.
Aynen. Şimdi beş yüz altmış iki numaralı otobana girdik. İnşaattan başladı. Fazla bir şey yok. Kısa bir inşaat ama köprünün üzerinde olan bir yer. Yapacak bir şey yok. Şimdi e, B dokuz Bonn Bad Godesberg tarafından e, tünele girdik. Bir iki kilometre tünel. Birazdan tünelden çıkacağız. Evet. Köstebek yuvası buralar. Hemen hemen burada böyle bu, bu şeyde sekiz dokuz tane e, bildiğim var. Yani köstebek yuvası gibi yer. Üstleri yol, bina. Adamlar bu kadar çok sağlam yapmış. Birazdan çıkacağız. Bu çok uzun sürüyor. Kapatacağım. Çünkü elli ile gidiyorsun. beş dakika altı dakika mı alacak? Birazdan tünelden çıkacağız.
Olmaz.
Şimdi tünelden çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi hava kış havası. İleride kar da yağabilir. Şu anda yağmur çiseliyor. Şimdi e, dinlenme tesisimiz İstanbul Restorant'a e, geldik. Buradan bir U dönüşü yapacağız. Ondan sonra burada bir çay molası vereceğiz. Baklava siparişini vereceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Evet, karşıdan ambulans geliyor. Biz de buradan döneceğiz ama beklemek zorundayız. Geç kardeşim, geç. Ve şimdi buradan U dönüşü yaparak restorantımız, dinlenme yerimiz İstanbul Restoran Bad Godesberg'den. Güzel, nezih bir yer. Güzel de karanfilli çayı var.
Evet, yakışıklı orada kesiyor döneri, döner kesiyor. Evet, şimdi İstanbul Restoran'dayız. Evet arkadaş, evet arkadaşlar, şimdi bayağı bir muhabbet ettik arkadaşlarla ama video yapamadık. Oh, yollarda şey acayip ince ince yağmur yağıyor. Şimdi yavaşça buradan restorandan çayımızı içtik. Ufak bir kahvaltı yaptık. Yolumuza devam ediyoruz. Yağmurlu bir hava. Dedim ya, yoldayken çiselemeye başlamıştı. Hadi koçum hadi. Oho. Ve şimdi yolumuza devam diyoruz. Bayağı şey var. Yağmurlu hava, bayağı da trafik yoğun.
Akşam
Evet, şimdi
çarşamba.
yolumuza çıktık.
Bizim, bizim emmiyle çıktık da baklava da.
Tekrar bir U dönüşü döneceğim. Ondan sonra Bad Breisig Neuwied'e doğru
Aha.
Fester Blitzer fünfzig Stundenkilometer.
yolumuza çıkacağız.
Ha.
Oh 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 oh. İnce ince güzel yağmur yağıyor.
Yok, konuştuk zaten. Beşi zaten konuştuk.
Ve U dönüşümüzü döndük.
Yok, onu ben yanlışlıkla yere çektim ya. Başkasını arıyorum.
Döndük ve şimdi
Elimdeydi, onu kapattım da çalmış olabilir.
geri yolumuza devam buradan.
Baş. Hayır, yaramaz.
Buradan bu tarafta e, trafik çok yoğun. Orası şehirden çıkış şimdiki burası.
Biraz da aynı devam ediyormuşlar.
Ve bu tarafta trafik yoğun.
Ya şey işte. Vallahi bugün işte Sayın nokta gelmişti. Emmim yanına geldim. Ondan şimdi baklava da aldım.
Evet, yoğun bir trafik.
Çıktık baklava da aldım. Akşam gideceğim. Ee, bugün siparişler düşmüş. Normalde olmuyordu da. Bugün siparişler düşmüş. Ee,
Evet, yağmur devam ediyor.
neyse.
İnce ince akşam kara çevirebilir.
Niye?
Gördüğünüz gibi
Ee,
nehir boyu koşturmaya devam.
ha,
Ee, burası Ren, Ren Nehri. Gelirken de sol taraftan geleceğiz. Buradan sağdan gidiyoruz, soldan sol tarafına da geleceğiz. Koşturmaya devam.
ha,
Achtung, Blitzer.
ha.
Evet.
Görüyorsunuz sağ tarafı dağlık bölge.
Hmm.
Güzel nezih bir yer buralar. Trafikte karşı tarafta yoğun.
Hmm.
Evet.
Oo, oluyor ya.
B B dokuzda e, yolumuza devam ediyoruz. Bol, bol acayip ince ince yağmur yağıyor. Bad Breisig'e doğru yoldayız. Biraz sonra Bad Breisig'de olacağız.
Şey
İyi de yağmur yağıyor.
O olacak başka
Belki akşama kara çevirebilir.
olmaz.
Havada ka- havada kar havası var. Biz de bir an önce bir iki müşterimiz kaldı. Onların da siparişlerini yerine ileteceğiz. Döneceğiz. Güzel yağmur yağıyor.
Orada utanması lazım. Ben karşıda tamam.
Evet.
Bir ara
Birazdan Bad Breisig'de Cabbar Market'teyiz.
Araba
Ben de burada dizel ucuzlamış, acaba bayağı düşmüş. Ha. Bu araba yirmi yedi girecektim de öbür, öbürüne bakarız. Öbür tankstelliye. Ve şimdi Bar, Bad Breisig'deyiz. Birazdan Cabbar Market e, Cabbar Market'teyiz. Bir tane araba daha girdi. O da balık mı getirdi? Evet. Cabbar Market'teyiz arkadaşlar. Evet. Bad Breisig Cabbar Market. Obstgemüse. Evet arkadaşlar, şimdi Bad Godesberg Obstgemüse Cabbar Market'in baklavalarını indirdik. Biraz e, böyle e, dedikodu yaptık. Arabiş, Türk iş. <laughs> Ondan Kurdiş. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. E, e, Cabbar Market'ten ayrılıyoruz. Şu anda Neuwied'e doğru arkadaşlar. Evet, şimdi buradan Cabbar Market'ten ayrılıyoruz Köln'e, e, Neuwied'e doğru.
Evet. Güzel, nezih bir kasaba burası. Ormanların içine yerleşmiş. Sağ, sağ tarafı güzel bir e, doğaya sahip e, dağlık, tepelik. Sol tarafı e, olduğu gibi e, nehir. Şimdi buradan ayrılıyoruz Neuwied'e doğru. Evet, B neun'dan, e, B dokuz'dan çıktık. E, Schnellstraße otoban şekli. Burada şimdi Neuwied'e doğru e, evrildik. Neuwied'e doğru devam. Neuwied Rima Market. Biraz yağmur e, çiselemeyi kesti. Ara sıra çiseliyor. Ama bugün e, herhalde kar yağacak. Biz de buradan <clears throat> Neuwied Köprüsü'nü, Ren Nehri'ni geçeceğiz. Bir on dakika sonra marketimizdeyiz. Gidiş fazla yoğun yok diyeceğim de gidiş de yoğun, geliş de bayağı yoğun. Köprünün üstü. Evet, şimdi Neuwied'e geldik ve yeni girdik. Girmeden zaten hemen bizim market biraz sonra Rima Market'te olacağız. Geç kardeşim geç. Evet, şimdi Neuwied'deyiz. Birazdan Rima Market'te olacağız. Evet. Şimdi Rima Market'e geldik. Park edeceğimiz yere bir vatandaş geldi, park etti. Amına ko-
Vurdun mu?
Sinyal veriyorsun, te adam geliyor od- odun gibi arabanın altına giriyor. Neredeyse vurduydum ya. Ya geri zekalı insanlar var ya.
Şura boş, şuraya ne göre?
Ya bu kadar mı? Neredeyse vurdu, vurduydum. Adam hiç sinyal yapıyorsun, dörtlüyü yakıyorsun, haberi yok. Rima Market'e geldik arkadaşlar. Kusura bakmayın, ara sıra böyle şeyler oluyor. Görüyorsun vakalar. İnsanlarla uğraşıyoruz yolda. Ehliyetsiz şoförler. Yani ehliyeti var da ehliyetsizdir yani. Evet arkadaşlar, şimdi Rima Market'in baklavalarını indirdik. Ee, şimdi Köln'e doğru yola çıkıyoruz. Dışarıyı da akşam ettik. Yolumuza devam diyoruz. Evet. Bize hayırlı yolculuklar, sizlere iyi izlemeler, saygı, sevgi, değer güzel insanlar. İ- İkinci bir gelecek videomuzda pay- e, birleşmek, konuşmak, muhabbet etmek için yolumuza çıkacağız. Şimdilik gelecek videoda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler. Şimdi, şimdi Rima'dan ayrıldık ve şu anda Neuwied'den e, ayrılıyoruz. Neuwied ş- e, şehrinden e, Köln'e doğru yolumuza çıktık arkadaşlar. Bugünlük bu, bu kadar. Selamlar, saygılar. Ali Baklavacı Ali Güloğlu T V izlemeyi, yorum yapmayı unutmayın. Saygılar. İyi akşamlar.